Arkadaşlar merhaba. Mutlak değerin devam videosuyla karşınızdayım. Burada bugün birkaç tane kuralımız var. Onlarla ilgili sorular çözeceğiz. İlk olarak mutlak değer eşittir bir pozitif sayı ise arkadaşlar içindekini sayımızın bir artılısına bir de eksilisine eşitliyorsunuz. Hemen bir tane örnek çözelim bakın yan tarafta. Mutlak değer 4'e eşit, çözüm kümesi nedir diye soruyor. Kural: mutlak değer sabit bir sayıya eşitse içindekini x eksi 1'e eşittir sayının artılısına, aynı içindekini yine sayının eksilisine eşitliyorsunuz arkadaşlar. Eksi 1'i karşıya attınız. X buradan 5. Eksi 1'i karşıya attınız. X buradan eksi 3. O zaman çözüm kümemiz 5 ve eksi 3 diyeceğiz arkadaşlar. Şu kalemi değiştireyim. Sanki çok iyi görünmüyor. Evet, birinci kuralımızın anlaşıldığını düşünüyorum. Tekrar ediyorum. Sabit bir sayıya eşitse içindekine hiç dokunmuyorsun. Sayının bir artılısına bir de eksilisine eşitliyorsun. Sonrası bildiğin denklem çözme. Gelelim ikinci kuralımıza. Mutlak değerin içindeki şu eksinin hiçbir değeri yok arkadaşlar. Bak dikkat. İçindeki eksinin bir değeri yok. Önündeki eksi çok önemli bizim için. O yüzden kural olarak diyorum ki mutlak değer x, mutlak değer eksi x'e eşit. Bu ikisi aynı şeyler. Şimdi hemen örneğimize bakalım. Mutlak x artı 2 tane mutlak eksi x. Şimdi bu kural gereği şununla şu aynı şeyler. İşte bu da a, bu da a. Burada 2 tane, burada da gizli bir tane topladınız. 3 tane, hangisini yazacağınız fark etmez ama pozitifliği yazın arkadaşlar. 3 tane mutlak x eşittir 9. Sonra sadeleştiriyorum. Şu 3'ü 9'a böldüm. Mutlak x eşittir 3. Mutlak değer sabit bir sayıya eşitse bir önceki kuraldan ne diyorum? X eşittir 3 ve x eşittir eksi 3 diyorum arkadaşlar. Yani çözüm kümemiz 3 ve eksi 3. İkinci kuralda anlaşıldığını düşünüyorum. Hemen üçüncü kurala bakalım. 3 2'nin aslında aynısı. İçinde iki tane terim var bu sefer. Mutlak değerin içindeki x eksi y, y eksi x'e eşit. Ne farkı var arkadaşlar? Sadece eksiyle çarpmış. Bak burada x iken burada eksi x, eksi y iken artı y. Yani ikili terimlerde de eğer içine eksiyle çarptıysa değişen hiçbir şey yok. Bu ikisi aynı şeyler arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Mutlak x eksi 2, mutlak 2 eksi x. Aynı şeyler mi? Bir bakalım. X iken bakın eksi x, eksi 2 iken artı 2. Evet, işaretleri değiştiği için aynı şeyler diyorum. Bu da a, bu da a. Topladın 2 tane a. Yani 2 tane hangisini yazalım? Yine fark etmez. Ama şu x'liyi yazmanızı tavsiye ediyorum.
X eksi 2 eşittir 8 arkadaşlar. Şöyle sadeleştirelim. 2 ile 8'i sadeleştireceğim. X eksi 2 eşittir 4. Şimdi ilk kural. Mutlak değer sabit sayıya eşitse x eksi 2'miz bir 4'e eşit, bir de eksi 4'e eşit. İçindekini aynen yazdım. Artık karşıya atıyorum. 2'yi karşıya attım. X'im 6. Eksi 2'yi yine karşıya attım. X'im eksi 2. Yani çözüm kümemiz 6 ve eksi 2 diyoruz arkadaşlar. Evet. Üçüncü kuralın da anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi gelelim diğer kurallarımıza. Son 3 kuralımız çok böyle soruların içinde daha çok bize gerekecek bir şey ifadeler. Yoksa direkt soru olarak görmeyeceğiz. Mutlak değerin içindeki çarpmayı ayrı ayrı yazabiliyoruz arkadaşlar. Aynı mantıkla bölmeyi ayırabiliyoruz ama asla ve asla toplamayı çıkarmayı ayırmıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Mutlak değerin içinde toplama olduğunda, yani mesela burada çıkarma olduğunda x eksi 2'yi ben ayırayım. Mutlak x eksi mutlak 2 yazayım sakın. Sadece çarpma ve bölme ayrılabiliyor. Kuvvet değer içeride ise dışarı alabiliyoruz. Sorularda yeri gelince bu kuralları zaten ben size tekrar göstereceğim. Şimdi devam ediyoruz. İlk formülümüzle ya da ilk kuralımızla ilgili sorular. Bakın, mutlak değer sabit sayıya eşit. Ne yapıyorum? İçindekini yazdım. 2x eksi 7 bölü 3 eşittir diyorum. Sayının bir artılısına aynı şeyi yazıyorum tekrar. Sayının bu sefer de eksilisine eşit diyorum. Kuralımız bu. Bundan sonrası bildiğin denklem çözme. Burada 1 var. İçler dışlar yapıyorum. 1 ile 2x eksi 7'yi çarptım. 2x eksi 7. 1 ile 3'ü çarptım. 3. Eksi 7'yi karşıya atacağım. Artı olarak geçti. Yine bunları hatırlatayım. 3 ile 7'yi topladın. 10. Her iki tarafı 2'ye böldün. X'in buradan 5 geldi. Şimdi ilk x'imizi bulduk. Devam ediyoruz. İkincisini de bulmamız lazım. Yine burada eksi 1'in altında gizli 1 var. İçler dışlar. 1 ile 2x eksi 7'yi çarptım. 2x eksi 7 eşittir. Eksi 1 ile 3'ü çarptım. Eksi 3. Eksi 7'yi karşıya attım arkadaşlar. Eksi 3. Eksi 7 karşıya artı 7 olarak geçti. Yeni yapan, yeni çalışan, yeni başlayan arkadaşlar için bu eksi 7'yi karşıya atmaktan üşenmeyin arkadaşlar. Bak benim gibi uzun uzun yazın. En fazla bir ay yazarsınız. Bir aydan sonra zaten otomatikleşecek bunlar sizde. Ama ilk günler mutlaka yazın ki kafanıza tam otursun. Yani matematikte işlem yapmaktan korkmayın, çekinmeyin. Yazın yani bol bol. 2x eşittir. 1'i eksi 1 artı olduğu için çıkarıp büyüğün işaretini yazdım. Yani artı 4. Son olarak her iki tarafı 2'ye böldüm.
X eşittir 4'ü 2'ye böldüm 2 arkadaşlar. Yani çözüm kümemiz şıklarda şöyle olacak. Çözüm küme parantez içerisinde 5 ve 2 olacak. Parantez olacak, ona dikkat edin. Yani şöyle küme parantezi, süslü parantez dediğimiz parantezden olacak. 5 ve 2 diyoruz cevabımıza. Aynı mantıkla bir tane daha çözeceğim. Bakın yine mutlak değerli bir ifade sabit sayıya eşit. Kuralımız aynı. İçindekini yaz. Yani eksi 3x artı 1 bölü 4 eşittir. Aynı sayıya eşitle. Bir de yine yaz içindekini. Sayının eksilisine eşitle. Eksi 2'ye eşitledim. Yine burada gizli birimiz var. İçler dışlar yapıyorum. Şöyle bir ayırayım isterseniz karışmasın. 1 ile çarptım arkadaşlar. Eksi 3x artı 1. 4 ile 2'yi çarptım. 8. 1'i karşıya yolladım. Eksi olarak geçti. 7 artık yazmıyorum. Her iki tarafı eksi 3'e böldüm. X'imiz buradan eksi 7 bölü 3. Eksi aşağıda olunca bunu böyle araya alıyoruz. 7 bölü 3. Rasyonel çıkınca sakın endişelenmeyin. Matematikte her zaman rasyonel cevap çıkar. Cevapta sorun yok arkadaşlar. Gizli birimiz var. Şimdi aynı şeyi sağ tarafta tekrar yapacağım. 1 ile çarptım. Eksi 3x artı 1. 4 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 8. 1'i karşıya atıyorum yine önce. 1 karşıya nasıl geçti arkadaşlar? Eksi 1 olarak. Eksi 8 daha. Eksi 9. Son aşama her iki tarafı eksi 3'e böldüm. Şöyle eksi 3'lerim sadeleşti. Eksiyi eksiye böldüm. Artı yazmasanız da olur. 9'u 3'e böldünüz 3. Burada tekrar ediyorum. Bakın payda da sadece eksi olunca onu araya alıyoruz. Ortaya alıyoruz yani. Ama ikisinde de eksi olunca eksiyi eksiye böldüm. Artı yazmadım. Yani çözüm kümemiz arkadaşlar eksi 7 bölü 3'e 3'tür diyeceğiz. Tekrar ediyorum, bu şekilde süslü parantez olacak. Şu parantez olmaz ya da köşeli olmaz. İleride anlatacağız. Bunlar aralık demek. Bunlar değil sakın ha. Evet, ikinci kartımızı da hallettiğimizi düşünüyorum. Umarım ekran görüntülerini alıyorsunuzdur. Çünkü bunları tekrar çözeceksiniz. Evet, hala birinci kuraldayız arkadaşlar. Bu arada şimdi güzel bir soru. Bakın azıcık yer ayırmışım. Ne demek bu? Demek ki çözüm çok kısa. Mutlak değer sonucu negatif. Mutlak değerin sonucu negatif olamaz arkadaşlar. Sonuç negatif olamaz. Bak dikkat, içi negatif olur. İçinde sorun yok. Bak içine eksi 1 yazabilirsin. Ama mutlak değerin eşiti negatif olamaz. Çözüm kümemiz direkt boş küme arkadaşlar. Yani hiçbir x yok ki sonuç negatif olsun. Yani bu şu demektir. Sen x'e ne verirsen ver sonuç mutlaka artı çıkar. Hiçbir değer yok. O yüzden boş küme cevabımız. Evet, şimdi de iç içe iki kök var. Aynı şeyi iki kök diyorum, özür diliyorum. İki tane mutlak değer var. Aynı şeyi iki defa yapacağız. Şimdi bakın 4'e eşit ya.
İçindekini 4'e eşitle. Şu içindeki deyip şöyle alalım. Yani mutlak x eksi 2 eşittir 4 değil mi? Bakın içindekini 4'e eşitledim. Bir de tekrar içindekini, bak içindekini diyorum, eksi 4'e eşitledim. Şimdi bakalım. Eksi 2'yi karşıya attım arkadaşlar buradan. Mutlak x eşittir 6. Bakın tekrar mutlak değer sayıya eşit oldu. Şimdi bir daha yapacağım. İçindekini yani x'i bir sayımızın artılısına bir de eksilisine eşitleyeceğim. İşlem yok. Cevaplarımı buldum. 6 ve eksi 6. Aynı şekilde devam ediyorum. Eksi 2'yi karşıya attım. Mutlak x eşittir eksi 2. Bak biraz öncekinin aynısı. Mutlak değer negatif olabilir mi? Olamaz. Buradan kök gelmeyecek. Buradan cevabımız boş küme. O zaman çözüm kümemiz sadece eksi 6 ve 6'ymış diyoruz arkadaşlar. Çünkü burası negatif olamayacağı için kök gelmedi. Şimdi bakalım aynı mantıkta yine. Bakın pozitif bir değere eşit. O zaman şu içindekini şöyle alıyorum yuvarlak. Yazdım içindekini düzgün bir şekilde. Mutlak değeri yazıp yazmamak çok önemli. Şimdi sen gidip buraya bir daha mutlak yazarsan olmaz. İçindekini yazıyorum. Eşittir sayımız, pozitif değerimiz. Ve aynısını tekrar yazıyorum. Sayının negatifini eşitliyorum. Kuralımız buydu. Şimdi iki tane çözeceğiz. Şöyle karışmasın. Şurada eski soru karışmasın. Ne yapıyorum arkadaşlar? Eksi 2'yi karşıya atıyorum. Mutlağı yalnız bırakmamız lazım çünkü. Karşıya geçti. Artı 2 daha 4 yaptı. Şimdi bakın yine aynı şey geldi. Mutlak değer sabit bir sayı eşit. Ne yapıyorum? Kural diyor ki içindekini bir sayıya eşitle. Bir de eksi sayıya eşitle. Artık bakın mutlaklardan kurtuldum. Eksi 2'yi karşıya attım. Birinci x'i buldum 6. Eksi 2'yi karşıya attım. Artı 2 geçti. İkinci x'imi de buldum. Eksi 2. Ve aynı şeyi burada da yapacağım. Eksi 2'yi karşıya attım. Mutlak x eşittir. Eksi 2 karşıya artı 2 geçti. Eksi 2 artı 2 0. Peki 0 olunca ne yapacağım? Mantığımız aynı. İçindekini yazdın. Sayının pozitifini eşitledin. Sıfırın pozitifi negatifi yok ki. Sadece 0 eşitlemen yeterli. Yani x bir de buradan 2 geldi arkadaşlar. 0 olduğunda sadece 0 eşitlemen yeterli diyoruz. Bu arada hala ilk kuraldayız. Bu yine ilk kuralın sorusu. Mutlak değer eşitmiş 10 faktöriyeli x'in değerler toplamı. Şimdi burada faktöriyeli görünce hocam bu çok büyük bir sayı ki nasıl yapacağız gibi olabilir. Burada zaten hep x'in değerler toplamını sorar arkadaşlar. X'i bulun derse biraz karışık oluyor çünkü. Şimdi bildiğin kuralı aynen uygula. İçindekini yaz. Yani 2x eksi 6 eşittir 10 faktöriyel. Bir de 2x eksi 6 eşittir eksi 10 faktöriyel. Hemen şunu duyuyorum. Hocam faktöriyel eksi olmaz ki. Doğru, faktöriyel eksi olmaz. Ama ben burada faktöriyel eksi yapmıyorum. 10 faktöriyel sonuç olarak bir sayı değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 nokta nokta 10'a kadar olan sayıları çarptın. Çok büyük bir sayı buldun. O bu sayı. Önüne eksi koydum ben. Faktöriyel eksi olmaz dediğimiz eksi 10'un faktöriyeli olmaz. Ama bu o değil arkadaşlar. Önüne eksi koyabiliriz. Sorun yok. Şimdi x'i yalnız bırakacağım. Bu bir sayı arkadaşlar sonuçta. Yerinde duruyor. Eksi 6'yı karşıya attım. 2x eşittir 10 faktöriyel artı 6. Ne yapıyorum x'i yalnız bırakmak için? 2'ye bölüyorum. Böldüm. X eşittir 10 faktöriyel artı 6 bölü 2. Birinci x'imi buldum. Aynı mantıkla eksi 6'yı karşıya attım. Eksi 10 faktöriyel artı 6. 2'ye bölüyorum arkadaşlar. X eşittir eksi 10 faktöriyel artı 6 bölü 2. Bakın bize diyor ki x'in değerlerini topla diyor. Bu ikisini toplayacağım. Toplayalım. 10 faktöriyel 6 bölü 2 artı eksi 10 faktöriyel artı 6 bölü 2. Paydalar eşit olduğu için payı direkt toplayabilirim. Bakın 10 faktöriyel eksi 10 faktöriyel birbirini götürdü. 6 artı 6'dan 12. 12 bölü 2'den cevabımız 6 diyoruz arkadaşlar. Önemli bir soru, güzel bir soru. Lütfen buna dikkat edin. Evet, ilk kuralı bitirdik. Şimdi ikinci kural. Neydi ikinci kural, hatırlıyor muyuz? Ben hemen şöyle hatırlatıyorum arkadaşlar. İkinci kuralımız mutlak x mutlak eksi x'e eşitti. Bu durumda bakalım mutlak x, mutlak x, mutlak eksi x. Bunlar aynı şeyler mi? Evet, aynı şeyler. Önündeki işarete göre ve sayıya göre toplama çıkarma yapacağım. Burada gizli 1 var. 1 artı 3 daha 4. Eksi 2'si gitti arkadaşlar. 4'ten 2 gitti 2. Bir daha söylüyorum. Altını çizdiğim şeyler aynı şeyler. Hepsi birer elma. Topluyorum o zaman ya da çıkarıyorum önündeki işarete göre. Burada bir tane gizli, yazmayınca gizli 1. Bir tane burada var. Artı 3 daha artı 4. Artı 4. Eksi 2 daha artı 2. Artı olunca yazmıyoruz. Çarpı hangisini yazalım? Hiç fark etmez. Ama dediğim gibi pozitif yazın, kafanızı karıştırmayın. Eşittir 10. Ya bakın artık çok kolay bir hale geldi. Sayıları sadeleştir. 10'u 2'ye böldüm. Mutlak x eşittir 5. Şimdi birinci kurala dönüştü. Mutlak değer sabit bir sayıya eşitse içindekini bir 5'e bir de eksi 5'e eşitliyorum. O zaman çözüm kümemiz 5 ve eksi 5 diyoruz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Evet, hadi bakalım son sayfamız bu da. Bu da üçüncü kural arkadaşlar. Neydi üçüncü kural? Hemen hatırlatacağım size. Üçüncü kural da şu arkadaşlar.
Mutlak x eksi y, mutlak y eksi x ikili ifadelerdeki kuralımız. Hemen bakalım. Şimdi 2 eksi x, 8 eksi 4x. Hocam hiç alakası yok gibi. Bence de sanki hiç alakası yok gibi görünüyor. Ama öyle değil. Tabii ki alakası var. Şimdi bakın şurada ortak bir sayı var sanki, değil mi? 4 ikisinde de var. 4 ortak paranteze alacağım arkadaşlar. Şuna dokunmuyorsunuz hiç. Bu ikisinde de 4 çarpanı var. Şöyle 4'ü dışarı alıyorum. 8'in 4'ünü aldım, çarpan olarak düşünüyorum. Bakın ne kaldı geriye? 2. 2 çarpı 4 8 yapar çünkü. Eksi 4x'in 4'ünü aldım. Sadece x kaldı. Eşittir 10. Burayı tekrarlamak istiyorum. Çarpan olarak düşünüyoruz. 8 demek 4 çarpı 2 demektir. 4'ünü aldım. 2'si kaldı. Buradan 4'ü alınca zaten x kaldı. Şimdi 2 eksi x, 2 eksi x. Zaten aynı şeyler. Yerlerini bile değiştirmemiş. Önündeki işarete göre toplayıp çıkarıyorum. Buradan 4 tane. Bunun önünde de gizli 1 var. 5 tane topladım. 2 eksi x eşittir 10 arkadaşlar. Sadeleştirelim. Şimdi ben bu 2 eksi x'i beğenmedim. Ne yazıyorum? X eksi 2 yazıyorum. Yazabilir miyim? Tabii ki yazarım. Bununla bu aynı şeydi. Hatırla. 5 ile 10'u sadeleştirdin 2. Hocam niye beğenmedin ki? X burada eksi arkadaşlar. Uğraşmak istemedim o yüzden. Yazsanız da sorun yok. Aynı şey çıkacak. Şimdi birinci kurala dönüştü. Mutlak değer sabit sayı eşitse içindekini aldın. Bir 2'ye eşitledin. Bir de eksi 2'ye eşitledin. Eksi 2'yi karşıya attın. Artı 2 olarak geçti. Birinci x'in 4 geldi. Devam edelim şuradan. Eksi 2'yi karşıya attım. Buradan da 0 geldi. Yani cevabımız 0 ve 4. Şuradan geçiş kafanızı karıştırdıysa tekrar yapmak istiyorum. Hiç şunu yazmadan, şunu yazmıyorum arkadaşlar. Şimdi 5 ile 10'u sadeleştirdim ya, şuna dokunmadım. Yani mutlak 2 eksi x eşittir 2 geldi. Aslında şurada çözüm bitti. Aynısını yapıyorum. İçindekini yani 2 eksi x'i bir 2'ye eşitliyorum. Bir de eksi 2'ye eşitliyorum. İşte eksi olunca hani kafanız karışır diye. Şimdi bu sefer x'i bu tarafa almak zorundayım. Artı olsun diye. 2'yi karşıya aldım. 0 bakın. Aynı şekilde x'i bu tarafa aldım. Eksi 2'yi bu tarafa aldım. 4. X'imiz yine 0 ve 4 geldi. Değişen hiçbir şey olmaz. Ama x'in pozitif olması işimizi kolaylaştırır. Tek farkı o arkadaşlar. Bakalım şuna. Uzun bir soruymuş. Sığmadı. Buraya yazdım arkadaşlar. Bak eşittir 5 burada. Şimdi bak a eksi 3 var. Burada ne var? 6 eksi 2a var. Burada ne var? 9 eksi 3a. Gördük mü? Bak aynı sayılar var arkadaşlar. Şuna dokunmuyorum.
Şöyle çizelim. 2 tane a eksi 3'e dokunmadım. Şurada ne ortak? 2 ortak. 2'yi dışarı aldım. 6'nın ikisini aldık, çarpım olarak düşünüyorum. 2 çarpı 3 demektir. O yüzden 3 kaldı. Eksi 2a'nın ikisini aldım. Ne kaldı? A kaldı. Eksi 9 ve 3 ne ortak? 3 ortak. 3'ü dışarı aldım. 9'u 3 çarpı 3 yazdığım için 3 kaldı. Buradan da yine A kaldı. Eşittir 5 şu an sığmadı. Şimdi bakalım mutlakların içi ne durumda? A eksi 3, 3 eksi A, 3 eksi A. Aynı şeyler mi? Evet, kural gereği aynı şeyler. Bakın burada A iken eksi A, eksi 3 iken artı 3. Aynı şeyler. Topluyorum. 2 buradan, 2 de buradan. 4 tane eksi 3'ü gitti. Bir tane. Bir tane olunca yazmana gerek yok. Bir tane A eksi 3 eşittir. 1'i yazmadım. Sayımız kaç? 5. Artık çok kolay bir hale dönüştü. Birinci kural. İçindeki ifadeyi bir artı 5'e bir de eksi 5'e eşitledim arkadaşlar. 3'ü karşıya attım. Artı olarak geçti. İlk değerim 8. Yine artı olarak geçti. Şöyle yazayım. O zaman A değerim buradan eksi 2. İşte bu da ikinci değerimiz. Yani çözüm kümemiz 8 ve eksi 2'ymiş. Şöyle de yazalım hatta. 8 ve eksi 2 diyoruz cevabımıza. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.